Semih Bey, iyi misiniz?
Betül Hanım, iyi olacak hastanın doktor ayağına gelir derlerdi de inanmazdım.
Pardon, neyiniz var?
Aa, ya bir kere daha böyle olmuştu. Birden etraf kararıyor, bayılasım geliyor.
Ama bayılmadınız.
Evet ama bayılacak gibi oluyorum.
Anladım. Peki bu hangi durumlarda, nerelerde oluyor?
Buralarda oluyor.
Buralarda?
Ha, yani e, ha, kapalı mekanlarda genelde. Araba kullanırken.
Peki yani tam olarak şikayetiniz nedir?
İşte bayılıyor olmak, yığılıp kalmak, kalıyor gibi kalmak.
Anladım. Bence siz bir an önce bir doktora görünün.
<laughs> Şu an bir doktora görünüyorum.
Evet ama ben çocuk doktoruyum.
Ne işin var senin burada?
Rahatsızım.
Allah Allah. Git başka yerde rahatsızlan.
Abi, Ziya hocam, Semih Bey galiba şu an panik atak geçiriyor ve bu insanın başına nerede geleceği belli olmayan bir hastalık.
Panik mi atak?
Panik atak falan değildir o. Anksiyete bozukluğudur. Git başka yerde panik atak ol kardeşim. Yer mi bulamadın ya? Betül'den uzak dur. Gebertirim seni.
Ee, şimdi kendinizi daha iyi hissediyor musunuz?
Ah. Bin bir, bin iki. Sanki daha iyiyim. Teşekkür ederim.
Ama siz mutlaka bir doktora görünün bence.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Hoşça kalın Betül Hanım. Hoşça kal Ziya Hoca.
İyi günler. Ya Betül.
Hı.
Ya bu Semih Dalkavuğu son günlerde etrafında çok dolanıp duruyor. Ne olur uzak dur şundan.
Ama abicim kötü birine benzemiyor ki.
Kötü birine benzemiyor mu? Kötünün önde gideni Betül.
Ya.
Yüz verme şuna ne olursun.
Tamam. Yıllar sonra abim bulmuşmuş, sözünden çıkar mıyım?
Bir şey söyleyeceğim. Hastan var mı?
Yok.
İyi, hadi şurada bir çay içelim.
Ay içerim.